Merhaba arkadaşlar, benim adım EREN Can. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktuk. Şimdi yeni kazlar getirdim. Size dediğim gibi çoğaldılar. Babam yenilerini getirdi. Sizinle birlikte yeni kazlarımı göstereceğiz. Besleyeceğiz. Sulayacağız. Gösterelim. 19 tane. Şimdi atalım. Arkadaşlar saldırgan var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi insana ısırabilirler. Hayvanlar bayağı güçlü. İnsanı kovalayacak kadar güçlüler. Ama arkadaşlar vazgeçmeyin. Vazgeçerseniz sizi öldürürler. Sizi saldırırlar. Hakim olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar burada veda ediyoruz arkadaşlar. Sizinle yeni kazlarımı göstermek için gösterdim. Herkese buradan herkese Türkiye'ye selamlar.